Kentin öbür ucundan bir adam koşarak geldi ve şöyle dedi. Ey kavmim! Bu elçilere uyun. Sizden hiçbir karşılık beklemeyen ve kendileri de doğru yola ulaşmış olan bu elçilere uyun. Bana gelince ben niçin beni Yaradan'a ibadet etmeyeyim? Sizler de ancak O'na döndürüleceksiniz. Ben O'nun dışında başka tanrılar edinir miyim? Eğer Rahman bana bir zarar dilerse, onların şefaati bana hiçbir yarar sağlamaz ve onlar beni kurtaramazlar. İşte ben o zaman apaçık bir sapıklığa düşmüş olurum. Hiç kuşkusuz ben Rabbinize inandım. İşte bunu benden duyun. Kendisine haydi cennete gir denildiğinde o şöyle demişti. Keşke kavmim Rabbimin beni bağışladığını ve beni ikram edilen kişiler arasına dahil ettiğini bilseydi. Biz ondan sonra onun kavminin üzerine gökten bir ordu indirmedik ve indirecek de değildik. Sadece korkunç bir çığlık oldu, onlar bir anda sönüp gidiverdiler. Yazık şu kullara. Onlar ne zaman kendilerine bir elçi gelse, onu mutlaka alay konusu yaparlar.